Biz Kur'an'da hiçbir şeyi noksan bırakmadık diyor Allah. Şimdi Allah'a inanmak lazım. Adam Allah'a inanmıyor. Yani Allah'ın sözüne inanmıyor. Allah'a inanıyor, sözüne inanmıyor. Allah diyor ki bak ben Kur'an'da hiçbir şey eksik bırakmadım. Yok diyor ya Rabbi diyor, yanlış söylüyorsun diyor. Biz diyor baktık Kur'an eksik diyor. Şimdi bu küfür olur. Küfre düşer insan. Allah esirgesin. Böyle olmaz. Mesela diyor ki Cenab-ı Allah Enbiya suresi 10'da şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun size, bütün müminlere, bütün durumlarınızı kapsayan ama her şeyi kapsayan, zikrinizin içinde bulunduğu bir kitap, Kur'an indirdik diyor Allah. Hepsi içinde diyor. Adam diyor ki yok öyle bir şey diyor. Bu küfür olur. Böyle olmaz. Bak yine de akıllanmayacak mısınız diyor. Bak bunun bir akılsızlık olduğunu söylüyor Allah. Yani Kur'an'ın eksiklik olduğunu söylemenin akıl eksikliği olduğunu söylüyor Allah. Mesela yine Allah diyor ki İsra Suresi 89'da şeytan Allah'a sığınırım. Allah yemin ediyor bak andolsun diyor. Bu Kur'an'da her örnekten, her türlü örnekten insanlar için çeşitli açıklamalarda bulunduk. İnsanların çoğu ise ancak inkarda ayak direttiler. Yani diyor ki yetersiz Kur'an. Ayak diretiyor. Allah her şeyi açıkladım diyor. Yok diyor adam, diretiyor. Mesela Allah yine Kehf suresi 54'te yine yemin ediyor Allah. Andolsun bu Kur'an'da insanlar için biz her örnekten çeşitli açıklamalarda bulunduk. İnsan her şeyden çok tartışmacıdır. İşte hadiste şöyle diyecek, icmada böyle, ümmette böyle tartışıyorlar kendi aralarında. İhtilafta rahmet vardır diyor. Tartışma, yani ihtilaftan kastı tartışma. Bunu yapmayın diyor Allah. Bak andolsun bu Kur'an'da insanlar için biz her örnekten çeşitli açıklamalarda bulunduk. İnsan her şeyden çok tartışmacıdır diyor Allah. Yine Zümer suresi 27'de Cenab-ı Allah diyor ki yine yemin ediyor Allah. Andolsun diyor. Biz bu Kur'an'da belki öğüt alıp düşünürler diye insanlar için her bir örnekten, her türlü örnekten verdik, anlattık diyor. Adam kabul ediyor mu? Etmiyor. Allah'ın bu hükümlerini anlamazdan geliyorlar. Dinlemiyorlar. Dinlemeyince de bela oluk oluk geliyor. Irak, Suriye, Afganistan, orası, burası, Libya, her yer yerle bir oluyor. Felaket getirir bu. Yapmayın, etmeyin. Allah Kuran yeterli diyorsa inan. Ve size sadece Kur'an'dan soracağım diyor. Adam inanmıyor.